Bence tamam.
Cansu?
Ne oldu? Evet.
Ha, aa. Cenk de burada. <laughs> Burhan abi.
Hoş geldin, gel. Kapıyı tamir ettiler. Güzel oldu, halloldu.
Elinize sağlık, teşekkürler. Cenk sen ne ara geldin?
Ben öyle geçiyordum ya, bir uğrayayım dedim.
Hadi oradan. Merak ettin değil mi? Taktın çünkü kafaya o kapıyı.
Takılmayacak gibi değil kızım. Bayağı güvensiz yani kapı.
Elinize sağlık, tekrardan teşekkür ederim.
Sağ ol.
Beni okuldan arıyorlardır büyük ihtimalle. Derse gidemedim ya, bir bakayım hemen. Efendim anne.
2 dakikaya oradayım Cansu. Evde misin? Cansu duyuyor musun?
Tamam anne, duydum. Bekle dışarıda, çıkarım şimdi, tamam mı? Ya benim bir okula uğramam gerekiyor da... Gitsem ayıp olmaz değil mi baba?
Tabii kızım sen çık. Ben de birazdan çıkarım zaten.
İyi tamam, kolay gelsin o zaman size. Azra, annem aradı, birazdan buraya geliyormuş. Kesin babamla ilgili söylenecek. Ya ben bir çıkıp konuşayım da şimdi burada tatsızlık çıkmasın, olur mu?
Tabii canım tabii. Hadi git sen, idare ederim.
Tamam.
Çay, kahve bir şey içer misiniz?
Kahve olur ya.
Burhan abi kahven nasıl olsun?
Sade olsun kızım.
Tamam, yapıyorum ben hemen.
Niye böyle sokakta buluşuyoruz? Evde ilaçlama falan mı var? Cenk'in arabası mı şu? Soru sorduk. Ya şu? Şu da Burhan'ın mı?
Ay anne! Kiminse kimin, ne yapacaksın?
Tabii canım, ne yapacağım? Hiç soruyorum işte. Maşallah aile saadeti halindesiniz. Cenk'i de çağırmışsınız.
Ne oldu, sen niye geldin?
Niye mi geldim Cansucuğum? Çünkü bir soru soracağım sana. Bu Azra senin Burhan'la gitmen konusunda seni cesaretlendiriyor değil mi?
Ay anne yok artık ya. Nereden çıkardın bunu? Ya benim kendi aklım yok mu? Ayrıca Azra'yı ikimiz de tanıyoruz, böyle bir şey yapmaz.
Tanıyoruz işte. O yüzden söylüyorum canım. Git demiyor ama kal da demiyor değil mi?
Anne bak gerçekten tartışacak halim yok.
Tartışmıyoruz Cansucuğum, konuşuyoruz biz. Hayır sen anlat o zaman bana. Ben anlamıyorum çünkü. Azra seni affetti, evini açtı, şimdi seni burada ağırlıyor. Ben şimdi ne düşüneyim bunda?
Anne kız insanlık yaptı. Kardeşlik yaptı. Hani biz yıllarca aynı evde yaşadık ya o yüzden. Herkes senin gibi insanları bir kalemde silip atmıyor.
Evet. Ben herkesi bir kalemde silip atarım. Bir tek seni atmam. Gerisi de bana vız gelir, anladın mı? Bak hiçbir şey düşünmüyorsun. Bu kız yarın bir gün evlenecek. Çekip gidecek, köşkte oturacak. Prenses hayatı yaşayacak. Senin ne kalacağın belli, ne gideceğin belli. Yani bunların hiçbirini düşünmüyor. Seni düşünmüyor.
Ne demeye çalışıyorsun ben gerçekten anlamıyorum.
Ne mi demeye çalışıyorum? Bu Azra var ya, gene ince ince planlar yapıyor. Sen de her şeye inanıyorsun.
Peki yine ne var aklında?
Açıkçası ben bunun aşkına falan inanmıyorum. Bence bu Cenk'i sevmiyor. Yani vallahi sevmiyor. Mert'i bahane edip defalarca Cenk'i terk edip gitmedi mi bu? Böyle sevgi mi olur Allah aşkına?
Anne onlar birbirlerini seviyorlar. Ya sen hala orada mısın ha?
Yok. Ben çoktan geçtim oraları. Yani bunun evlenmesi için tek sebep var. O da mirası garanti altına almak. Kim bilir Feride Hanım'ın kafasını nasıl çeldi. Bak gecekonduda oturuyordu. Şimdi prenses gibi yaşayacak. Niye yapıyor bunu? Bırakıp bırakıp tekrar niye dönüyor? Feride Hanım için. O kadın için yapıyor bunu.
Ay anne yok artık ya.
Vallahi benim için öyle.
Hiç öyle falan değil. Azra bana anlattı Feride teyzeyle nasıl tanıştıklarını. Öyle ince planları falan yok.
Allah Allah. Nasıl tanışmış Feride Hanım'la? Sen de bana anlat o zaman.
Anlatırım. Ama bir şartım var.
Neymiş?
Aranızı düzelteceksiniz. Azra'yla uğraşmayı bırakacaksın. Hem Feride teyzeyle nasıl tanıştıklarını anlatınca sen de anlayacaksın masum olduğunu.
Masum. İyi tamam anlat bakalım. Neymiş bakayım bu masum hikaye?
Bak ama söz ver barışacaksınız. Yani eğer olur da gidersem arkamda sizi düşman bırakmak istemiyorum.
Tamam Cansu anlat diyorum. Hadi.